Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, Ankaragücü'nü iki bir mağlup ederek Süper Lig'de bir maç fazlasıyla on dokuz puanla zirveye yerleşti. Mücadelenin ardından konuşan teknik direktör Okan Buruk, Zaha'nın performansına Kerem'in farklı bir pozisyonda görev almasına değinirken Şampiyonlar Ligi'nde gerçek Galatasaray'ı göstermek istediklerinin altını çizdi. Okan Buruk'un açıklamaları şu şekilde. Oyuncularıma teşekkür ederim. Seyircimize de teşekkür ederim. Hep takımın yanında oldular. Oyuncuların performansı çok iyiydi. Birçok rekor var ama Ankaragücü gibi takıma karşı da bu datalara ulaşmak önemliydi. Üç gün sonra maça çıkacağız, moral lazım. Biraz yorulduk ama güzel bir yorgunluk. Veriler, oyun. Ankaragücü gibi bir takıma karşı bunları yaptık, moral olacak. Zaha doğru zamanda on bir başladı, özgüven kazandı. Tanguy Ndombele dün ayağına darbe aldı, o yüzden oynatamadık. Kulübeye aldık ama riske etmedik. Çok maç var, oyuncu değişikliği hep yapacağız. Bu oyunun üzerine koyarak gideriz inşallah. Kerem Aktürkoğlu ilk defa farklı pozisyonda oynadı. Önemli performans gösterdi. Zaha'yı da farklı pozisyonlarda kullanabiliriz. Halil Dervişoğlu'nu öyle değerlendirebiliriz. Geçen sene on dört maçlık serimiz vardı, kazanarak devam etmek istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de Galatasaray'ı göstermek istiyoruz. Oyuncularıma sonuna kadar güveniyorum. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.